İhtimaller yani abin düşebilirdi. Düşmedi. Sınavdan 5 alabilirdin. Alamadım, 4 aldım. Ya ben okul ikincisiyim. Daha ne istiyorsun ki benden? İhtimaller, ihtimaller, ihtimaller. Nereye kadar ki bu? Yarış atı mıyım ben? Neyim ben? Nerede şefkat ya? Benim de nefes almaya ihtiyacım yok mu ya?
Annen abine oyuncak alıp sana almayınca ne hissettin?
Hiç. Bir şey hissetmedim. Ya zaten ben robotu beğenmiştim. Abim de kılıcı beğenmişti. Yani ben abimi çok severim. Abim de beni çok sever yani. Yani ben istesem izin verirdi oynamama sonuçta da yani işte izin verirdi zaten.
Güç benim. Hadi gel bakalım. Ya! Ya.
Of, az bir ses dur, anlayamıyorum.
Bırak sen de onu, gel benimle oyna.
Olmaz, annem kızar.
Ben söylemem ki. Nereden bilecek?
Olsun.
Peki ama istediğin zaman benimle oynayabilirsin.
Ardacığım, ilaç saatin geldi çocuğum.
Tamam.
Oo, bakayım. Oo, sen çok terlemişsin. Gel, gel şöyle yaslan biraz. Gel çocuğum, gel. Dön bakayım. Ha, aferin. Şu yastığı da koy şöyle. Yaslan. Ha, uzat ayaklarını da. Tamam. Al bakalım ilacını. Evet. Suyunu da al. Dara. Aferin oğlum. Bak böyle çalışırsan sen de yaparsın, tamam mı? Diğerleri senden daha akıllı değil. Sonra ben gelip size masal anlatacağım, tamam mı çocuklar?
Oley be!
Bir aferin duymak için yaşıyordum galiba ya. Ama onun yerine genelde hayal kırıklığı yaşatırdım anneme.
Hayırdır ufaklık bu saatte?
Onu tamir edebilir misiniz?
Daha dün aldınız bunu, hemen kırdınız mı?
Kazayla oldu, abimin de.
Gel hele gel, içeride bakalım buna biz. Maalesef yapıştırayım diyeceğim ama eskisi gibi olmaz. Bozulmuş bir kere. Robotları çok mu seviyorsun? Ama o çok pahalı. Bak ben sana onun yerine başka şeylerden vereyim. Hediye. Merak etme. Üzülme artık. Abinden özür dilersen seni affeder.
Abim zaten bana kızmamıştı ki.
Peki annen?
Ya neredesin sen ya? Ay aklım çıktı. Ya öldüm meraktan. Ya oyun oynamaya mı gittin? Bak kırmışsın kılıcı. Aferin çocuğum, aferin. Sen böyle devam et, aferin.
Ya yine ne oluyor ya? Sesiniz dışarı kadar geliyor.
Bilmiyorum, çocuğuna sor. Ben bıktım artık, tamam mı? Uğraşmaktan, çabalamaktan bıktım.
Ya eve geldik diye sevinemiyoruz bile. Sabah sabah suratlara bak.